Merhaba arkadaşlar, Son Yorum TV kanalına hoş geldiniz. Bugün Eyüpspor Beşiktaş karşılaşmasının ardından taraftar yorumlarını alacağız. YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Hakkında görüşlerini alacağım. Neler düşünüyorsun?
Abi transfer olmayınca gördüğün oyun ortada. Serdar Adalı istifa etsin abi, bu kadar. Son başka diyecek bir şey bulamıyorum.
Hakkında görüşlerini alacağım. Neler düşünüyorsun?
Abi neler düşünüyorum? Beşiktaş'a bu oyun yakışmıyor. Transfer yok abi. Her gün her hafta ilk 11 aynı ilk 11 olursa bu takım böyle olmaz. Ama yani daha güzel transferler olsa, daha iyi para konuşsa bence Beşiktaş bu sene inşallah şampiyon olur. Ama abi böyle oynarsa şampiyonluk mampiyonluk hikaye olur abi ya. Olmaz yani, şampiyon mampiyon olamayız.
Beşiktaş Rafa Silva hakkında neler düşünüyorsun?
Abi neler düşünüyorum? Şimdi Rafa Silva bizdeyken iyiydi abi. İyi bir topçuydu daha doğrusu. Her takım onu istiyordu. Şimdi abi para az veriyorlar diye eski takımına döndü. Ama olsun abi, bizim Rafa Silva'dan daha iyi topçularımız var. Ona da inanıyoruz abi. İnşallah onun yerine daha iyi bir orta saha alacağız. Şampiyonluk yolunda devam edeceğiz abicim.
Tamam. Hakkında neler düşünüyorsun?
Abi Orkun Kökçü potansiyeli yüksek bir oyuncu ama bu Beşiktaş'ta da bekleneni veremedi. İlerleyen zamanlarda inşallah bekleneni verebilir. Ümitliyiz abi ondan da. Bugün golünü attı. Ama bekleneni veremedik abi sahada. Hayırlısı diyoruz.
Tamam.
Ben
Küfür yok ama, küfür yok. Tamam.
Bu maçı kabul etmiyorum. Beşiktaş böyle oynayamaz abi. Beşiktaş dediğim var ya, büyük bir takım, büyük bir camia. Eyüpspor ya, Eyüpspor'la 2-2 kalıyoruz. Var mı böyle bir şey ya? Sanki var ya Osman Paşa'yla Eyüpspor oynuyor ya. Olmaz böyle bir şey.
Bravo İsmail! Bravo İsmail!
Ya Serdar Adalı istifa, istifa ya.
Adalı istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa!
Allah belanı versin Serdar.
Serdar Adalı istifa et, istifa. Bak istifa et, transfer falan da istemiyoruz. Yeter kardeşim artık ya. Vallahi yemin ederim burada bu kadar insan yazık günah ya. Allah var ya, bir şey demek istemiyorum. Yeter ya.
Benim söyleyeceğim tek şey bu kadar taraftara yazık. Biz bu havada buraya geliyorsak Beşiktaş bu Eyüpspor'u yenmeli. Ya Beşiktaş'ın ölüsü Eyüpspor'u yener. Verdiği hiçbir vaatleri yerine getirmediler. Buradan yönetim istifaya davet ediyoruz. Yönetim istifa! Yönetim istifa!
Başkanım, başkanım bıktık artık, transfer dönemi bitecek. 20 gün oldu başlayalı. Hala bir transfer yok.
Şu taraftara yazık, taraftara var. Yağmurlu havada gelmişiz buraya.
Bankalar Birliği'nden Bankalar Birliği'nden çıkacağız dediniz, hala çıkamadık Bankalar Birliği'nden.
Taraftara yazık.
Hala faizle biniyor.
Cümle alemi rezil
Transferler yok. Yönetim istifa.
Yağmurlu bir günde görmüştüm seni ama transferleri göremiyoruz. Böyle bir şey yok.
Acilen başkan transfer edilmeli. Oyuncu transfer edilmesin. Bir an önce başkan transfer edelim. Verilen sözler tutulmadı.
Teşekkürler.
Abi forvet yani gol atamıyoruz ki amına. Penaltı zaten penaltı değildi zaten. O kadar.
Maç görüşlerin nasıl yani?
Abi zaten maç sıfır abi maç.
Genel olarak.
Ya maçı izlesek zaten oyunda değildik. Son 20 dakika falan oyundaydık sadece, o kadar.
Rafa Silva hakkında neler düşünüyorsun?
Abi Rafa ya gitmeliydi zaten ya. Ya pek bir fazla maça çıkmıyordu son olarak, bu kadar.
Tamam, teşekkürler.
Abi.
<laughs> Son Yorum TV'den takip et bizi.
Abi tek bir şey söylemek istiyorum. Biz muhasebeci değiliz. Serdar Başkan, bu kulübe oyuncu al. Bize Dikili Taş projesini anlatma.
Ya da istifa.
Teşekkürler. Gel abi gel. Ha, gel.
Yönetim istifa.
Kral gel kral. Gel konuş.
Hayırlı akşamlar. Bugünkü oynanan toptan hiçbir şeyden memnun değilim. Hiçbir şey eskisi gibi gitmiyor. Bu Serdar Adalı'nın bir an gitmesini istiyorum. Yeter yani. Taraftarın burasına kadar geldi. Serdal Adalı git artık, git. Yeter, transfer yapma istemiyoruz. Git.
Abi bu takımı Fikret Orman yönetir ya.
Git ya. Bu kadar ya. Git artık ya.
Böyle takım mı olur abi ya?
Gel konuş ya, buraya konuş.
Ben tek bir şey söylemek istiyorum. Serdar Adalı'yı istifaya davet ediyorum ben. Daha bu transfer yapmıyorsa bu nasıl başkan abi? Ne işi var burada? Teşekkür ederim.
Abi 10 milyon 30 milyon Orkun Kökçü boşu boşuna mı gitti ya? Kaçırdığı şutlar görmüyorsunuz mu abi ya? Adam akıllı top oynayamıyoruz ya. Mahalle takımına yeniliyoruz abi. Böyle bir şey mi olur ya? Abi Fikret Orman gelirse böyle bu takım düzelir. Onun harici düzelmez.
Gel abi. Maç sonu hakkında görüşlerini alacağım.
Valla Beşiktaş elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı bu kısıtlı kadroyla. Bence takımın acil transfer ihtiyacı var. Serdar Başkan'ın da bir an önce Sergen Hoca ile oturup detaylı şekilde en uygun olabilecek futbolcuları transfer etmesi lazım. Madem olmayan futbolcular var, Agdabo gibi, ondan sonra beklediğimiz Kehrer gibi, bunlar olmuyorsa hemen alternatiflerinin devreye girmesi lazım. Çünkü takıma eğer transferler olsa ayrı bir hava gelecektir. Yani bizim önümüzdeki sene mutlaka Avrupa'da olmamız gerekiyor. Bu çok önemli bizim için. Ben bunları bekliyorum. Aynı zamanda Beşiktaş Kulübü kongre üyesiyim. Bunları da kongrede dile getirdik. Sergen Hoca herhalde menajerlere de para kaptırmak istemiyor. O da haklıdır. Sergen hocamızdır. Ama bir şekilde bunu hızlandırmamız lazım. Takımın acil transfere ihtiyacı var. Yani bence istifalarla falan olacak şey değil bu. Çünkü her giden yeni gelen Beşiktaş'ın hep kasasına zarar. Bence sabredelim. Bir an önce şu transfer sezonunda doğru adamları transfer edelim. Budur ya.
Tamam. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum.
Son Yorum TV'den bizi takip et oradan. 2 saat sonra.
Tamamdır.
Gel.
Maç sonu hakkında görüşlerini alacağım. Neler düşünüyorsun?
Maçtaki yorumlarımdan önce ben bir şey diyeceğim. Biz buraya Kasımpaşa deplasmanına geldik zamanında. Onun basın toplantısında Sergen Hoca dedi ki üstü kapalı bir şekilde anlatıyorum, siz anlayın dedi. Bugün adeta dedi ki ben üstünü kapatmıyorum. Alın size Taylan'ınız, alın size Graf'ın transferleri. Bugün eğer oyuna ikinci yarı giren Cengiz Ünder sahanın en iyisi oluyorsa, ki Cengiz Ünder de son gün yani günü kurtarmak için alternatif olsun kulübede diye alınmış bir oyuncu bu takıma. Hocanın geçen dönemde aldığı Salih Uçan gelip orta sahada fark yaratıyorsa, yani kusura bakmasınlar ama bunlar hiç çalışmamış yani. Eğer böyle topçular alacağınıza hiç topçu almayın. Zaten artık zirveden iyice uzaklaştık. Hiç topçu almayın. Bu takım böyle bir yener bir küçülür gider. Bir yener bir gider. Ama transfere daha Beşiktaş bu başkanla para harcamasın. Ama Sergen Yalçın'a da sahip çıksın.
Tamam, çok teşekkürler. Konuşmak isteyen var mı? Gel. Gel.
Tribün lideri.
Gel.
Ya estağfurullah. Estağfurullah. Tribün lideri. Konuş. Canımız Beşiktaş, gerisi tıraş. Hiçbir önemi yok. Skora bağlı değiliz biz. Her zaman Beşiktaş. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Gel gel buraya tezahür gel. Gel.
Amigomuz var, amigomuz gelsin konuşsun. Sergen. Sergen.
Gel kardeşim gel.
Bak amigomuz.
Gel. Amigo gel.
Kardeşim dur.
Arkadaşlar öncelikle adım Sergen, Beşiktaş tribünün kapalı tribünün amigoyum. Bana sormak istediğin bir şey varsa seni değerlendirmek istiyorum.
Maç sonu görüşlerini alacağım ve Beşiktaş'ın durum hakkında bir şeyler sormak istiyorum.
Beşiktaş'ın durumu bizim için önemli değil abi. Biz her türlü Beşiktaş'ın peşinde gidiyoruz. Önemin sıfır sıkıntı. Ama biz bu yönetimden artık rahatsızız abi. Bak bu yağmurda bu kadar insan burada. Bir daha geldiğimizde aynı sahneyle karşılaşsak hep beraber giderler abi.
Tamam.
Söyleyeceğim tek bu kadar abi.
Çok teşekkürler. Tamam gel gel. Teşekkürler. Sağ ol.
İlk sen.
Gel. Beraber konuş.
Abi çok kötü oynadılar ilk yarı. Orkun Kökçü iyi oynadı, güzel gol attı da sonradan batırdılar sıra arkadaş.
Gel.
Abi Sergen istifa. Sergen gitmekten sonra bir şey olmaz bu takımdan. Transfer lazım, transfer. Olmuyor böyle böyle.
Teşekkürler. Görüşlerini alacağım. Neler düşünüyorsun?
Tamam.
Nasıl geçti maç?
Ya maç açıkçası belliydi böyle olacağı. Yönetime yazar bence. Ya yedeğe bakıyorsun 3 tane adam var. İkisi Fener'in eskisi, bir tanesi.
Hepsini öldürsünler, öldürsünler.
Öyle de demeyelim şimdi, insan evladıdır.
Son yorum.
Ya net. Bir tanesi genç potansiyel Mustafa Hekimoğlu daha hazır değil. Salih tamam yedek olabilir ama Cengiz de bir de. Onlar bile tartışılır. Ya Sergen ne yapsın? Ya ben dedim ki ön libero oyundan düştü. Taze kan lazım. Bir dakika sonra gol oldu. Ya ben buradan görüyorum, onlar göremiyorlar. Ben Sergen'e de kızmıyorum. Adam ne yapsın? Ama Adalı herkese gönderdi. Ben mi çıkıp oynayacağım? Oyna dese oynarım. Ayrı mevzu da yani. <laughs> Öyle. Rafa Silva ya geçen yıl adam zaten kafaya takmıştı. Hani bu tarz şeyler olacak. Zaten belliydi. Tamam bu güzel bir şey ama gidişi böyle olmamalıydı. Çok ayıp etti. Yani aldığı para da haram oldu. Ya böyle diyeceklerim bu kadar yani.
Tamam. Çok neler düşünüyorsun?
Şimdi ben şöyle izah edeyim. Ben Beşiktaş kongre üyesiyim. Her şeyden önce Beşiktaş taraftarıyım. Serdal Başkan 3-4 yönetimin içerisinde bulundu. 20 yıldır aktif bir şekilde Beşiktaş'ın içinde olan bir isim.
Yıllarca TFF başkanları değişti. Hakemlerle muhatap oldun, transferler yaptın. Bu kulübün içinden birisin. Hazırlandığını söyledin, kaybedecek bir dakikamız yok dedin. Ya açıkçası hazırlanmadığın aşikar Serdal Başkan. Biz olağan dışı seçimlerden Beşiktaş'a çok fayda göremediğimiz için Serdal Başkanımızı seçimde destekledik. Dedik ki Beşiktaş için emek harcayan birisi, yıllardır kulübün içinde olan birisi, saygımız sonsuz. Sen aslında baktığınızda bir Serdal Başkan olarak elinde birçok imkan vardı. Sen bir güven oyuyla geldin. Sana güvenen, oy veren, seçime giden onlarca kongre üyesinin içerisinden geldin. Ben çok daha hazır, çok daha futbol aklının IQ'sunun yüksek bir yönetim olmasını temenni ederdim. Lakin ilk etapta maalesef çok uzun tutuyorum, özür dilerim. Gelecek teknik direktöre göre bir scouting yapmayacağız dedin, sözünü yuttun. Beşiktaş'ın kaybedecek bir dakikası yok dedin, kaçıncı dakikadayız Allah bilir, bak yağmur yağıyor. Biz yine geliriz, sıkıntı yok. Bizim derdimiz Beşiktaş, insanlar değil. Transfer konusunda gerçekten akla mantığa sığmayan açıklamalarım var. Keza Bankalar Birliği'ni kimse senden böyle bir talepte bulunmamasına rağmen böyle bir vaadin oldu. Bunu da tutamadım başkanım. Yani başkanım özür diliyorum ama özür dilemesi gereken bence sizin yönetiminiz. Saygıyla selamlıyorum sizi. Mali ve idari kongrede de tüzüğe aykırı birçok olay oldu. Dilerdim ki bunlar yaşanmasın. Beşiktaş başkanı da bu kongreyi kendine layık görmeyip, bu ibrayı kendine layık görmeyip güven oyu tazelesin. Maalesef müzenin önünde yaptığınız açıklamalarda bizi yalanlar nitelikteydi. Orada oy kullanan ilk dönemini ibra edip, özür dilerim, ilk dönemini ibra etmeyip mesaj vermek isteyen, ikinci döneminde ibra edip seçime gitmemek isteyen bir Serdal Adalı'ya oy vermiş birisi olarak benim orada oyumu hiçe saydığın günden beri benim gözümde maalesef bu yönetim yok hükmündedir. Dilerim Beşiktaş'a parasından sebep değil, liyakatından, bilgisinden Beşiktaş için günlerini harcayacak, emek verecek, mesailere kalacak başkan adayları ve demokratik seçimlere gideriz. Herkese saygılar. Bu mağlubiyet de maalesef bütün yönetime yazar.
Çok kez çok Beşiktaş'ın durum hakkında bir şeyler sormak istiyorum sana.
Evet. Ya Beşiktaş'ın durumu hakkında söylenecek çok bir şey yok. Üzgünüz. Geçen hafta Kayseri maçında umutlandık. Puan farkı konusunda gerçekten bu maç kazansaydık ikinci ile aramızda bir 8 puanlık fark olacaktı. Gerçekten çok önemli, kritik bir mücadeleydi. Ama ne yazık ki futbolcular olsun, yönetim olsun özellikle bu durumun ciddiyetinde değiller. Gerçekten değiller. Çünkü bakın hava iyiydi başta. İkinci yarıda burada karda kışta geçen hafta eksi derecede gittik. Yemin olsun içliklerimizi giydik gittik. Ama sonunda yine hüsran, yine hüsran. Hani bunun karşılığını istiyoruz ki Beşiktaş iyi olsun. Biz önemli değil, geliriz burada yine yağmurda ıslanırız, evimize döneriz. Hiçbir problem yok. Ama sonuç olarak istiyoruz ki Beşiktaş iyi olsun, devamlılığımız olsun.